Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 90 derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 52. dersine ve yeni konumuz dizilerdeyiz arkadaşlar. Diziler tam 4 ders sürecek. 4 tane canavar gibi ders olacak. Diziler konusu kolay gibi konu görülebilir. Logaritma ile diziler biraz öğrencinin böyle hafife aldığı konular olabilir ama benim en çok korktuğum iki konudan bir tanesidir. Limit, türev, integral, trigonometriden hiç korkmayın. Oradan full yaparız ama logaritma dizilerden sizden ricam çok temkinli olun. Ufacık hatanız soruyu götürebilir, bilginiz olsun. O yüzden temkinli yaklaşmakta diziler konusuna fayda var diyoruz. Toplam 4 dersimizin ilk dersinin anlatımıyla dersimize başlayalım isterseniz. Şimdi geldik dizilerde tanımla olaya başlamaya. Benim net, beni bilen bilir, tamam mı? Etrafımdakiler, çevremdekiler yıllardır. Derse başladığım zaman ilk benim öğrenciye sorduğum şey şudur. Dizi nedir? Logaritma nedir? Türev nedir? Bu kavramları iyi bilirseniz sorunun başlangıcı ile beraber konu da ilerleyecektir. Şimdi dizi bizim için şöyle aslında, ben şöyle tanımlıyorum. Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara biz dizi deriz diyoruz. Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara biz dizi denir diyoruz. Fonksiyonun nesi olmalı? Kuralı olmalı. Dizinin de bir nesi olmalı? Genel terimi olmalı. Genel terimi olmayan bir ifade bizim için ne belirtmez? Bir dizi belirtmez. Bu benim geçmişte yaşadığım bir anıyla beraber birazdan anlatacağım size. Genel terimin neden çok önemli olduğunu. Ben bir dersten sırf bundan dolayı üniversite kalmıştım. Bilginiz olsun. Bir dersi tekrardan almıştım. Sırf bu genel terim yüzünden. Bakın şimdi. Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara, tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara biz ne diyormuşuz? Dizi denir diyormuşuz. Yani bir dizinin birinci terimi, ikinci terimi, üçüncü terimi tanım kümesi pozitif tam sayılar. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz bütün pozitif tam sayıları ne yapabiliyoruz? Diziye yazabiliyoruz. Bakın bu arkadaş bizim için bir dizi belirtir. Bu arkadaş şurası bizim genel terimimizdir. Bu da bizim dizimizin ismidir. Dizinin adı. AN dizisi. N'e değer veriyorsun. N'e 1 veriyorsun, birinci terim buluyorsun. 2 veriyorsun, ikinci terim buluyorsun. 3 veriyorsun, üçüncü terim buluyorsun. N veriyorsun, neyi buluyorsun? Genel terim buluyorsun. Yani AN 1, 2, 3 diye başlayan böyle gitti mesela. Bu bir dizi midir? Devamını bilmediğim için ben buna dizidir diyemem. Neden? Bakın AN'i, evet, herkes bundan sonra 4, 5, 6 gelir diyor. Ben de üniversitede öyle <laughs> yapmıştım ve bir dersten kalmıştım. Tam 30 puanlık bir teorem vardı. 3 sayfa ezberle ezberle ezberle. Ezberliyorsun, sınava giriyorsun. 30 puanı aldın, tamam süper. Aslında geçmiş oluyorsun neredeyse dersi. Benim hoca şu ifademi şöyle yaptı. Cart dedi, çizdi. Neden? Şurada bir n koymamışım. Niye? Çünkü bunun ben dizi olduğunu nereden bileyim dedi bana. Öyle yaşanmışlıklar işte. Bak şimdi anlatayım neden olduğunu. Şimdi 1, 2, 3, 4 diye gidiyor zannedebilirsin. Bak şimdi ben diziyi şöyle tanımlasam. N-1 çarpı n-2 çarpı n-3 artı n diye tanımladım. Hadi bakalım, diziyi böyle tanımladık. N'e 1 verdin.
Cart gitti 1. Doğru. N'e 2 verdin. Cart gitti 2. Doğru. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. 3 verdin. Cart gitti 3. O da doğru. Hadi bakalım n'e 4 ver. 4 gelecek mi? Yani bir sonraki terim 4 gelmiyor değil mi? A4 ne? 4 verdin 3, 2, 1 artı 4. Yani ne yaptı? 10 yaptı. Hani 4'tü? Ne oldu? Şişti. Yani bizim genel terimimiz yoksa ben bu diziye dizi demem. Bilginiz olsun. Sizin bahsettiğiniz, aklınızdan geçen bunun 4 olması için bizim dizimizin ne olması gerekir? Şu şekilde olması gerekir. N'e 1 verdin 1, 2 verdin 2, 3 verdin 3, 4 verdin 4 diye ilerlemesi lazım. Anlaştık. O yüzden bizim nesim olması lazım? Genel terimimiz olması lazım. Genel terim olmayan bir ifade dizi belirtmez. O zaman bu dizi değildir canım benim. Anlaştık. Yani dizinin birinci bölümü olur, ikinci bölümü olur, üçüncü bölümü olur. Dördüncü bölümü olmadan beşinci bölüme ne yapamazsın? Geçemezsin. Ya da dizinin ilk 3 bölümü yok. Dördüncü bölümden başlıyor. Bah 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 bah. Türkiye'de zaten diziler 4 bölüm sürüyor ya. 4, 5. bölümde küt final yapıyorlar. O yüzden biz dizinin başındaki ne yapmalıyız? Terimleri de görmeliyiz. Şöyle bir tık yaklaşayım isterseniz. Şöyle bir tık yaklaşalım. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki hangisi bir gerçel sayı dizisinin genel terimi olmayabilir? Genel terimi olabilir. Özür dilerim, yanlış okudum. N'e 1 verebilir misin? Verebilirsin ama dizinin ne olmaz? Genel terimi olmaz. Birinci bölüm yok. Öyle saçma şey mi var? Bak sen n'e 1 veremiyorsun, 2 veremiyorsun, 3 veremiyorsun. Dördüncü bölümden başlıyor senin dizi. Yürü git. N'e mesela ne veremiyorsun? 1 veremiyorsun. Gitti. Şimdi mesela bu mu bu mu? N'e 1 verdin ne oldu? Tanjant pi bölü 2. N'e 2 verdin tanjant pi. N'e 3 verdin tanjant 3 pi bölü 2. Gel bakalım bunları ifade edelim. Tanjant 90 nedir? Sin 90 bölü cos 90. 1 bölü 0. Oo, tanımsız patladı. Bu da dizi değildir. Neden? Gerçel sayı dizisinde ne değildir? Bir dizi belirtmez. Peki bu belirtir mi? Bakalım n'e 1 verelim. Sin pi. 2 verelim. Sin 2 pi. 3 verelim. Sin 3 pi. Bu birim çember etrafına döndüğü için ben bunu devam ettirmiyorum. Böyle gider diyorum. Sinüs 180 nedir? 0. Sinüs 360 nedir? 0. Sinüs 540 nedir? 0. Aa, o zaman bu sabit dizidir. O zaman hep aynı gidiyor. Ama sonuçta bir genel terimi var. Var mı? Var. Terimler belli mi? Belli. Tamam. O zaman bu dizi belirtir. Diğerlerinin hiçbiri belirtmez. Birinci bölüm, ikinci bölüm olmadan üçüncü bölüme mesela B şıkkında. İlk 3 bölüm yok, dördüncü bölümden başlıyorsun. Ana karakterleri tanımıyorsun falan filan. Şimdi dizi konusu bir fonksiyon konusu aslında. İşin içerisinde TYT'den de soru gelecek. Parabol de gelebilir. Eşitsizlik de gelebilir. OBEB OKEK'ten de soru sorabilir. Anlaştık mı? Her yerden soru gelebilir dizide. O yüzden her başlıktan ne bulundurabilir? Soru barındırabilir. Yani dizi o yüzden bizim için geniş bir kavram. Ama hani ilk kısmı bu şekilde. Bir kısmı daha var. İndirgenmiş diziler. Bu ikinci dersimizde olacak. Bir sonraki de aritmetik, bir sonraki de geometrik dizi. 4 derste işleyeceğim söylemiştim. İlk kısmında genel bütün ifadelerin aynı anda bulunabildiği, işte OBEB De olabilir, eşitlik de olabilir, parabol de barınabilir. Gelin bunları beraber teker teker inceleyeceğiz. Mesela dizinin kaçıncı terimi 9 bölü 2'dir. Yani n'e bir şey yazıyorsun. Yani senin şu 5n artı 1 bölü n artı 1 ifaden kaça eşit oluyor? 9 bölü 2'ye eşit oluyor. Bakalım oluyor mu? O zaman 9n artı 9 eşittir 10n artı 2. Ne oldu? 7 mi oldu burası? Burası da n oldu. Demek ki A7 neye eşitmiş? 9 bölü 2'ye eşitmiş. Dizinin kaçıncı terimi? O zaman 7. terimi diyebiliriz. Değil mi? Çıtır çerez. Yavaş yavaş başlıyoruz. Dizisi sabit dizi ise sabit dizi, sabit fonksiyon, sabit polinom. Bunların hepsinin çıktığı yer, yani gittiği yer aynı. Yani aynı kapıya çıkıyorlar. Fonksiyonlarda mesela atıyorum f sabit fonksiyonsa, sabit fonksiyon iken fx ax artı b bölü cx artı d ise biz ne diyorduk? A bölü c eşittir b bölü d, o da eşittir fx'tir diyorduk. Doğru mu hatırlıyoruz? Böyle bir ne vardı? Kural vardı. Bunun aynısı sabit dizi için de geçerli. Sonuçta sabit dizi sabit fonksiyon. O zaman bunun x artı 2 oranı, çünkü n'in katsayısı orada x artı 2'dir. Eksi 6'nın 2 oranı eşittir. Bu bunun kaç katı? Eksi 3 katı. Bu da bunun eksi 3 katı. O zaman burası nedir? Eksi 1. X o nedir? Eksi 3'tür. Eksi 3 yazınca ne oluyor? 3 bölü eksi 1. Öbür taraftan da eksi 3 oldu. Bu taraftan da eksi 3 oldu. Tamam, tuttu. X buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi 3 geldi diyebiliriz. Hadi bakalım, geldik dördüncü sorumuza. 4'te ne anlatıyoruz? Dizileri eşit dizi. Eşit dizi o zaman eşit polinom. Eşit fonksiyonlar demeyelim de eşit polinomlar diyelim. Onlara benziyor. Eşit dereceli terimlerin katsayıları karşılıklı olarak eşit. Ya da dizi bildiğin her şeyle eşit. O zaman sol tarafta bir payda eşit desem ne olur? 2n artı 6 eksi k olur. Bölü n artı 3. Sağ tarafta da nedir? M çarpı n artı 8 bölü n artı 3. Hocam bunlar aynı. Bakma oraya. O zaman burası 8 olacak. Bak bu da 2 olacak. O zaman m2 k da eksi 2. Ne diyor? M ile k'nın çarpımı. Kaç gelir o zaman? 2 çarpı eksi 2. Yani ne geldi? Eksi 4 geldi. Anlaşıyoruz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Hadi bakalım. Toplam 14 sorumuz var. Bilginiz olsun. Dizisinin kaç terim pozitif değildir? Pozitif değildir. O zaman bu bir eşitsizlik sorusu. Yani fonksiyonun ne zaman pozitif ne zaman negatif olacağını bana soruyor. Peki burası çarpandan ayrılabiliyor mu? Evet. Kaça kaç? 7'ye 2 galiba. N eksi 7, n eksi 2. Alt tarafta n artı 3. Şimdi bu bir eşitsizlik sorusu gibi gözükse de sakın şeyde bayılma. Ha. İşaretlere bakarken n'e 0, eksi 1, eksi 2 verme ihtimallerini ortadan kaldırmamız lazım. Oraları verirseniz patlarsınız. Eksi, yani unutmayın. Dizi çözüyoruz. Tamam, ne kadar fonksiyon da olsa tanım kümemiz neydi arkadaşlar? Pozitif tam sayılardı. Şimdi baş katsayısı nedir bunun? Pozitif midir? Artı, eksi, artı, eksi. Ne istiyor benden?
Kaç terim pozitif değildir? O zaman negatiflere bakacağız. Buralara bakacağız. Ama bir şey söyleyeceğim. Buraya bakamayız ki. N'e eksi bir şey veremiyoruz. Dizisinin kaç terim pozitif değildir demiş. Peki 2 verirsem ne olur? 0 olur. O da pozitif değildir. O da kabul. 3 kabul, 4 kabul, 5 kabul, 6 kabul, 7 kabul. Toplam kaç tane olacak? 6 tane olacak. Demek ki 6 terimi ne değildir? Pozitif değildir. Bana şey demiyor. Negatiftir demiyor. Negatif dese o zaman 2'yi 7'yi almayacaksın. Bu sefer 4 tane gelecek. Ama sana ne diyor? Pozitif değildir diyor. O zaman sen ne alıyorsun? Sıfırları da almak zorundasın. Hocam eksi 3 alabilir miyiz? Yürü git. Alamazsın. Niye alamazsın? Çünkü senin dizinin kuralı neydi? Pozitif tam sayılardı. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır demiş 6. sorumuz. Hafiften de birazcık ne aslında? OBEB OKEK'le ilgili, bölme bölünme ilgili de tekrar yaptırıyor bize. Bak şimdi bunu buna bölüyorsun. Şimdi bakın ben şöyle söylüyorum. Bunun üstü altı ayrı oynuyor. Edeplice söyledim. Tamam mı? Bunun üstü altı ayrı oynuyor. Şimdi n'e değer verince üstte değişecek, altta değişecek. O zaman biz ne yapalım? Bakkal bölmesi yapalım. 5n artı 11'i n artı 1'e bölelim. Böyleydi galiba bölme bölünmede. Burada 5 kere var. O zaman 5'i kenara çektim. N artı 1 dedim. Sonra bununla bunu çarptım. 5n artı 5. 11 olması için 6. He, ben diziyi böyle düşünürsem artık işim daha kolay. Artık sadece n artı 1 6'yı bölecek. Ben biliyorum ki n'e en fazla 5 verebilirim. Neden? Çünkü eğer ki 6 verirsem burası rasyonel bir ifade gelir ki ifade tam sayılıktan çıkar. Daha sonra bir daha toparlayamazsın. Hep üst taraf 6 sabit kaldığına göre. O zaman n artı 1 ne olabilir? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 6 olabilir. Yalnız biz neden bahsediyoruz? N artı 1'in alabileceği değerlerden. Peki biz burada n'in alabileceği değerlerimiz neler? Bu 0, bu 1, bu 2, bu da 5. Demek ki ben sadece bunları seçebiliyorum. Demek ki n'e 3 tane değer verdiğimde, 1 verdiğimde ne oldu? 16 bölü 2, 2 verdiğimde ne oldu? 21 bölü 3, 5 verdiğimde 36 bölü 6. Gördüğünüz gibi bunların hepsine geldi? Tam sayı geldi. O zaman toplam kaç tanedir? 3 tanedir diyebiliriz. Okey. Şimdi burası kalsın. Şunu aşağıya çekeyim. Ben bunu böyle de yapabiliyorum. Buna birinci yol diyelim. Şuna ikinci yol diyelim. Ben ilkokul öğretmenin yaptığı gibi yapıyorum. Yani 27 bölü 5'i ilkokul 27 bölü 5 olmasın da mesela 27 bölü 4 olsun. 27 bölü 4 bileşik kesin tam sayıda kesir çevir dediği zaman ilkokul öğretmeni ne yapıyorsun? 27'yi 4'e bölüyorsun kafanda. 6 kere var diyorsun. 6'yı kenara çektin. Böyle yaptın. Sonra bununla bunu çarptın. 24 burası 3'tür diyorsun. Değil mi? Aynen. Bak şimdi ben de aynısını yapacağım. Şunu şuna böleceğim. Kaç kere var? 5 kere var. 5'i kenara çektim. Hiç kasmıyorum. Buraya da n artı 1 yazıyorum. Bu ikisini çarpımı 5n artı 5. 6 yazarım. Al sana ifadeyi tek kalemde bulurum. Hatta ben bunu İkinci dereceden olduğu zaman da yaparım. Bilginiz olsun. Geldik 7'ye. Dizinin kaç terim tam sayıdır? Alsan ikinci dereceden. Yap bakalım hoca. Şöyle yapıyorum bak. Bunu buna böleceğiz değil mi? Bakkal bölmesi. 3n. Burası n artı 4. Şimdi matematiğinizin biraz iyi olması lazım. Buradan 3n kare geldi. Sonra şuradan ne gelsin? 12n mi gelsin? O zaman toplamları 5n olsun diye buraya bir eksi 7 koyuyorum. Neden? Çünkü 12 eksi 5 pardon 12 eksi 7 ne gelsin? 5n gelsin. Buradan ne yaptı? Eksi 28 mi yaptı? Eksi 28'e o zaman 24 eklemem lazım diyorum. Hadi gelin bir deneyelim bakalım olacak mı? 3n kare artı 5n eksi 4. Ama siz normal manuel bölün. Benden size tavsiye. Bakkal bölmesi kaç kere var? 3n kere var. 3n'e böldüm. 3n kare artı 12n. Çıkardım. Eksi 7n eksi 4. Kaç kere var? Eksi 7 kere var. Eksi 7n eksi 28 çıkardım. 24 yaptı. Ben de paşam aynı şeyi söylemiştim. Hadi bunu sildim şimdi. İfadesini düzelttik. Şimdi o zaman bizim n artı 4 ifademiz ne yapmalı? Üst tarafı yani 24'ü tam bölmeli. Şimdi n artı 4 24'ü bölecek değerler 24'ün pozitif bölen sayısı kaçtır ki? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1'in pozitif bölen sayısına bakalım. 4 çarpı 2'den 8 tane mi? O zaman burası 8 tane değer olabilir. Ama bence 24'ü bölen 1 olamaz. 24'ü bölen 2 olamaz. 24'ü bölen 3 olamaz. 24'ü bölen 4 olamaz. O zaman biz 8'den 4 çıkaracağız. 4 tane diyeceğiz. Neden bunlar olamaz? Çünkü bu sefer n değeri ne oluyor? Bizim istemediğimiz bir kümede oluyor. Yani bizim istediğimiz küme neydi? Pozitif tam sayılardı. N artı 4 4 olursa n kaç olur güzel kardeşim? 0 olur değil mi? O zaman bunu istemiyoruz. Anlaştık. O zaman toplam bu dizinin kaç tane tam sayı vardır? 4 terimi tam sayıdır diyebiliriz. Geldik 8'e. Dizinin en küçük terimi kaçıncı terimdir demiş. Bak şimdi bu bir parabol değil mi? O zaman ben diziyi böyle yaptım. O zaman dizi hocam dizinin grafiği bu. Değil. Neden? Çünkü senin tanım kümen pozitif tam sayılar. Senin dizinin grafiği böyle olamaz. Senin dizinin grafiği bunun üzerinde görüntüler alır ama senin dizin bu şekilde olabilir. Ne yapamaz? Parabol belirtmez. Peki bunun tepe noktası kaç? 4,5 mu? 4,5. Demek ki 4,5 sa 4 solda kaldı, 5 sağda kaldı. Bir de bunlar eşit uzaklıkta. Aha parabol çalışıyoruz, farkında mısınız? 4,5 tam simetri ekseni üzerinde. Yarım buraya gittim, yarım buraya gittim. Tam ortada çünkü 4,5. 4 ile 5'in tam ortasında. Bu zaman bana diyor ki dizinin en küçük terimi kaçıncı terimdir? Hem A4'tür hem A5'tir. İkisi de en küçük terimdir. Anlaştık? Bak şimdi biraz daha çeşitlendirelim. Dizinin en büyük terimi kaçtır demiş. O zaman parabol gibi düşündüğümde bunun tepe noktası kaç yaptı? 41 bölü 10'dan 4,1 yaptı.
Hocam o zaman A4 burada. Şimdi A5 yukarıda mı aşağıda mı kararını vermek istiyorsanız şöyle düşünün aslında. 4 ile 5'in hangisine daha yakındır 4,1? 4'e daha yakındır. Yani A4 daha yukarıdadır. A5 daha aşağıdadır. Peki hocam A3 nerede? Burada. A2 nerede? Burada. A1 burada. Mesela A1, A2, A3, A4, A5. Mesela bu dizi artıyor sonra azalıyor. Bu konuyla ilgili artanlık azalanlık da sorabilir. O zaman bu dizinin en büyük terimi kaçtır? A4'tür. Terimi kaçtır demiş. Oo, soruyor yani. Eksi 5 çarpı 16 artı 41 çarpı 4 eksi 80. Haydi bakalım. Eksi 80 artı 164 eksi 80. O zaman ne geldi? 4 mü geldi? Evet, en büyük terim 4'müş. Anlaştık. Oo, bitti. Geldik 10. soruya. Dizisinin ilk 40 terimin toplamı. Bak, dizisinin ilk 40 terimin toplamı diyor ya. Şu ifadenin benim için bir anlamı var. Bunun tek bir faydası var. Eksi artı, eksi artı, eksi artı yapıyor. Anladın mı? Ya çok böyle atraksiyon değil. Onu eksi artıymış gibi düşün. Şimdi dizinin ilk 40 terim deyince A1 artı A2 artı diye gidecek. Değil mi? O zaman 1 verdim. Bir kere burası 1 verince tek oluyorsa eksi. 1 verdim 4. Buraya da 1 yazdım 4 oldu. 2 verdim pozitif oldu. Çünkü buraya 2 yazınca burası çift oldu. 2 verdim ne oldu? 7 oldu. He, o zaman artı eksi diye gidecek. O zaman orayı pas geçiyorum. Eksi 3 verdim 10. 4 verdim artı 13. Hocam bir şey söyleyeceğim. Bak her paket, bunları paketlersen paketlerin her biri 3'e tekabül ediyor. Yes. 40 terim varsa ikili ikili kaç paket vardır? 20 paket vardır. 20 tane ikili paket vardır ve her paketin değeri de 3'tür. O zaman toplamları kaç yapar? 60 yapar. Şu eksi 1 üzeri n ne işe yarıyor? Artı eksi artı eksi işine yarıyor. Bak şimdi. Şöyle bir örnek yazsam. Desem ki AN eksi 1 üzeri n artı 1 2n artı 3. İlk 23 terimin toplamı dedik. Tamam mı? Yeni bir soru yazdık şimdi. Şimdi n'e 1 verdin, ne oldu? Pozitif mi oldu? 1 verdin, 1 verince 2 oldu, pozitif oldu. 1 verdin 5 oldu. 2 verdiğimde eksi olacak. 2 verdiğimde ne oldu? Eksi 7 oldu. Bir sonraki ne olacak? Artı mı olacak? Artı, bu 2 2 artıyor. O zaman 5, eksi 7, artı 9, eksi 11 diye ilerliyor. O zaman biz 23 vereceğiz. Haydi bakalım 23 verdik. 23, 2, 46, 49 ne oldu? Artı 49. Şimdi böyle böyle paket yapıyoruz. Her paketten eksi 2 geliyor.
Değil mi? Şu artıyor. O zaman toplam 23, 1 çıkar 22, 22, 2'ye böl 11 değil mi? 22 tane terim var burada. İkili ikili paketlersek 11 tane eksi 2 artı 49 yapar. Ne yaptı burası hocam? Eksi 22 artı 49'dan 27 geldi diyebiliriz. Tamam, okey. Bu doğru. Yalnız benim anlamadığım şey şu. Öğrenci illaki son terimi dışarıda bırakıyor. İkili paket demiyor musun güzel kardeşim? İkili paket diyorsun. Bak şimdi ben buradaki paketleri iptal ettim. 27 bulduk cevabı. Kenara sildim şunu. 27 bulduk cevabı değil mi? Şuraya yazalım mı 27 bulduk cevabı diye. Tamam. Şimdi peki böyle paketlersen her paket 2. Toplam 23 tane terim vardı. Bir tane burada arttı. 22. 2'ye böl 11. 11 tane 2 var. Sonra 5 ekle. Yani ne yaptı? 27 yaptı. Aradaki farkı sen kolla. Hocam aynı şey. Biliyor musun lan aynı şey olduğunu? Cevap aynı çıkacak zaten. Ama yani bu artı 49 var ya 497'de olabilirdi. Orada bana toplama işleminde hata da yaptırabilirdi. O yüzden ben son terimi dışarıda bırakmak yerine ilk terimi dışarıda bırakırsan hayırlı bir evlat olur. Bilginiz olsun. Haydi bakalım geldik 11'e. En pozitif tam sayı olmak üzere 1'den n'e kadar eksi 1 üzeri k artı 1 çarpı k 15 ise n nedir demiş. Şimdi k'ya 1 verdim. Bak bu toplam sembolüdür. Toplam sembolü müfredatımızda var. Ama sadece kavramsal var. Toplam sembolü nedir? Mesela k 1'den 6'ya kadar ak dedi mesela. Bu şudur. Sen buradaki aslında bu fonksiyondur. Bu da değişkenidir. Sen buraya 1'den, tamam mı? 1'den 6'ya kadar yazarsın. 1 yazarsın, 2 yazarsın, 3 yazarsın. Sonra bunları topla dersin. Hikaye bunun üzerine kurulur. Mesela şöyle olur. Toplam sembolü k 1'den 2'ye kadar xk. Adam sana ne soruyor biliyor musun? X1 artı x2'yi soruyor. Ulan kökler toplamını soruyormuş bu bana. Dersin. Tamam mı? Bak şimdi. Ne yapıyoruz? Alt sınır 1, üst sınır n. Zaten üst sınırı soruyor bana. 1 verdim. Ne oldu? Orası pozitif oldu. Değil mi? 1 verince burası 2 oldu burası. Eksi 1'in ikinci kuvveti 1'dir. O zaman ne geldi orası? 1 geldi. Eksi 2 artı 3 eksi 4 diye ilerleyecek o zaman. Bu böyle ilerliyor n'e kadar. Kaçmış? 15'miş. Peki hocam şöyle paketler yapsak her paket nedir? Eksi 1'dir. Sonra bir sonuncusu pozitifmiş. Ne yapalım? Burada n eksi 1 bölü 2 tane eksi 1 var. Artı n dedik, 15 geldi. Hocam burası ne geldi biliyor musun? N artı 1 bölü 2 15'miş. O zaman n buradan 29'muş. Umarım yanlış yapmadım. Ben 29 diyorum şimdi. Değil mi? Kafada deli işaretler var burada. Şu an soru işaretleri var değil mi? Bak şimdi böyle yaptık ya. Gel bu soruyu şöyle yapalım. Şurayı 29 bulduk değil mi? 29'u kenara yazalım bakalım. Şimdi burası neydi? Artı 3 eksi 4 diye ilerliyordu. Şimdi bak şöyle şöyle paket yapalım. Neden onun dışarıda kaldığını düşünüyorsun? Çünkü buradaki her paket 1. İlk terim de 1 olduğuna göre demek ki buradakilerin hepsi artı 1 gelecek. O zaman burada 14 tane ikili paket var. 14 çarpı 2 artı 1 kaç yapar? 29 yapar. Ben de bulmuştum 29 zaten.
İlk terimi de dışarıda bırakmayı düşünebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu da size tüyom olsun. 11'in sorunun çözümü de bu şekilde olsun. Geldik 12'ye. Bir dizinin genel terimi ile ilgili böyle bir şey vermiş. A1 1 ise A7 nedir demiş. O zaman bu aslında indirgemeye girdik yavaş yavaş. Bir ön hazırlık bu bizim için. Ben bu soruyu indirgeme sorusu ama ben yine bunu ilk kısımda halletmeye çalışacağım. Şimdi mesela alt sınırı bu, üst sınırı bu. Fonksiyonlarda da vardı merdiven tipinde soru tipi. Bu onlara giriyor. Tamam mı? Mesela A7 soruyor ya. Yani A7 N'e 7 verdim. Üst taraf ne oldu? 1 bölü 7 çarpı A6. Şimdi A7'yi bilen A6'yı bilir. A6'yı bilmek için N'e 6 verdik. O zaman ne yaptı? 2 bölü 6 çarpı A5. Bu böyle ilerleyecek anladığım kadarıyla. A1'i bulmak istiyorsak o zaman A2 eşittir 6 bölü 2 çarpı A1. Hocam karşılıklı çarparsın bunları. Şuraları şöyle birbirini götürür. Sol tarafta bir A7 kalır. Burada 1 bölü 7 çarpı 2 bölü 6 çarpı 3 bölü 5 çarpı 4 bölü 4 çarpı, doğru değil mi? Evet. 5 bölü 3 çarpı 6 bölü 2. Tamam, bu kadar. Çarpı A1. Ne oldu? 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6 birbirini götürdü. A7 1 bölü 7 A1'miş. O zaman A7'miz kaç geldi? 1 bölü 7 geldi. Gibi merdiven tipinde birini bilirsen diğerini biliyorsun. Birini bilirsen diğerini biliyorsun şeklinde bir indirgeme sorusuydu. İlk n terim toplamı olan dizinin genel terimi nedir? Sen keşfedeceksin. Sen ilk n terimi toplamı. Mesela ne yaparım? Giderim N'e 1 veririm. 1 artı 2'den kaç yapar? 3 yapar. Aslında hocam ben ilk terimi 3 buldum. Şimdi giderim n'e 2 veririm. 2 verdim 4 artı 4'ten 8 yapar. Bu ne demektir? İlk iki terimin toplamı. İlk terim 3 olduğuna göre ikinci terim 5 geldi. Bir daha yapacağım. Bundan sonrasını devam edeceğiz. 3 verdim. 9 artı 6'dan 14 yaptı. O zaman üstüne kaç ekledik? İlk iki terim yanlış yapmadım değil mi? Kaç verdim? 3, 9, 3, 6, 9, 15 yaptı. Yanlış yapmışım yok. O zaman buradan A3 kaç geldi? 7 mi geldi? Hocam bu demek ki böyle 3, 5, 7 diye ilerliyormuş. O zaman genel terim hep 2 artıyor değil mi? Hep 2 artıyor. O zaman genel terimi şöyle yapalım. Artış miktarı sabit ya. Gidiyorum n'in katsayısına 2 yazıyorum. O artış sabit ya. 2 yazıyorum. Sonra n'e 1 verince ne olacak? 3 mü? O zaman n'e 1 verince 3 olsun diye buraya da ne yazıyorum? 1 yazıyorum. Al sana AN genel terimi çıkmış oldu dizinin. Peki nasıl olabilir? Uydurursun sen. Mesela 10, 13, 16, 19 diye ilerleyen bir dizimiz var. Bunun genel terimi bul dedi. Artış miktarı kaç? 3 mü? 3. O zaman n'in katsayısına 3 yazıyorsun. Sonra ilk terimi 10 yapması için n'e 1 verdiğinde kaç eklemen lazım buraya? 7 mi? Al sana genel terim.
Böyle uydurabilirsin. Aritmetik dizide genel terim bu şekilde sayılara bakarak ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Haydi bakalım geldik 14'e ve dersimizin de son sorusuna. AN dizisinin ilk n terim toplamı Sn n faktöriyelmiş. Yani senin keşfetmene gerek yok. Ben sana zaten ilk n terimin toplamını verdim demiş bir kural olarak. Buna göre A5 ile A6'nın toplamı nedir demiş. O zaman şimdi A5 A6'nın toplamı şöyle yapabilir miyiz? Hocam ilk 6 terimin toplamını bulsam A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5 artı A6. Aynen. Sonra ben ilk 4 terimin toplamını, yani şunu çıkarsam ki burası S4 yapacaktır. İlk 4 terimin toplamı. O zaman bana sorduğu bu ifade kalacaktır. S6 ne? 6 faktöriyel. S4 ne? 4 faktöriyel. Artı A5 artı A6. Bunu bu tarafa açacağız. O zaman A5 artı A6 ne geldi? 720'den 24 çıktı. Kaç yapıyor? 696 mı yapıyor? O zaman A5 ile A6'nın toplamı da neymiş arkadaşlar? 696'ymış diyebiliriz. Ve böylece dizilerdeki ilk konu anlatımını tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.